Geçenlerde Kadıköy'e gittim. Arkadaşlarla buluşacağız. Allah'ım, herkes mi aynı olur? Herkes. Yani. Yeter dedim artık ya. Artık yeter. Bir bakıyorum göbeği açık. Ablacım 15 derece. Bu niyeyse onu da bilmiyorum. Çocuğunuz olmayacak ya. Bunu yapsam anlarsınız büyük ihtimal. Bu. Bu nedir ya? Böyle topuk mu olur? Lütfen yapmayın demiyorum. Tarz tabii. İnsanların kendi seçeceği şey. Ama yeter. Yeter yani artık. Göbeğinizi açmayın çocuğum. Hasta olursunuz. Pantolonlarınızın da artık yırtık olmasından sıkılmadınız mı? Ben sıkıldım. Yeter. Yeter. Tamam, sakin. Ve lütfen artık şu saçlarınızı abidik gubidik renklere boyamayın. Niye hepiniz aynı olmak zorundasınız? Lütfen yapmayın. Ben yapmak istiyorum. Sizin yüzünüzden yapamıyorum. Sizden bir parçaymışım gibi olacak diye yapamıyorum. Bu artık yeter. Buna bir son verilmesi lazım. Allah belanızı versin be. Ya pardon. Artık yeter. Ama yine de tabii sizin tercihiniz. Ben dedikodu yapmış gibi olmayayım tabii. İnsanların kendi hakkı, tanımadığım insanların hakkı arasından da böyle şeyler söylemem. Ya yapın ya. İstediğiniz gibi giyin abi. İstediğiniz gibi. Çok yakışıyor.
Short, short, so short, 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 so short.